Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars kasacağız. Evet. Ne kasacağımı bilmiyorum. Burada biletler gelmiş. Şunları bir alayım. Ne kas hangisini kasacağım? Ben savaş topu kasayım. Gireyim. Arkadaşlar size ben bir hesabımı tanıtırım. Tanıtmayı unuttum. Hadi ya. Hadi. Arkadaşlar bizimkiler çok kötü oynuyor ya. Hadi. At artık. Gol girmedi arkadaşlar. Ben çıkamadım şuradan. Hayır gol yiyecek. Hayır. Hadi. Hayır ya. Çok güzel kandırdı arkadaşlar adam. Hadi. Nasıl? Hayır. Gol. Attım arkadaşlar. Ya. Hadi top ileride olsun da hiç kimse olmasın. Ah çok kavga var. Şunu gebersem. Neyse hadi ya atamadım. Hadi Max. Helal hadi hadi hadi. Hadi. Ya Max bana ne atıyor, ben adama saldıracağım. Arkadaşlar böyle videolar gelecek. Sizde de yap yapacağız arada sırada. Siz de Brawl Stars oynuyor musunuz? Roblox videoları gelecek de Roblox kapı Roblox kapalı işte.
Hadi Rico, ultini kullan artık. Ya Rico. Hadi. Rico şimdi bu. Ben de ben de. Şuradan. Hayır. Max ya. Max ya. Ne kötü oynuyor. Adamlar bizi çatır çutur geliyor. Hayır ya. Ya ben nasıl tutayım onu ya? Ee, sizler dedim. Arkadaşlar hesabım böyle. Demir Çelik diye kulübümüz var. Katılmak isterseniz katılabilirsiniz. Kaan'ı. Bu Kaan'ın hesabı. Bu benim hesabım işte. yetmiş yedi karakterim var. Size şöyle göstereyim. Burada P Ş S'li var. Burada balina bekçisi var.
Nice headshot.
Ben de koltuğum bayağı kostümü var arkadaşlar.
Watch out, here I come.
Bu var, şu var, şu var, şu var, şu var, bir de bu var zaten.
Check out my El Primo!
Bu on tane ölü kutudan geldi.
Boombox, baby!
Bu da ölü kutudan geldi. Benim bu da bayağı kostümüm var.
Box goes boom! You got wrecked.
Bu mu daha iyi, bu mu?
Box goes boom!
Ben bunu alacağım, bu daha iyidir. Poco var, Diamond var. Bu da iyiyimdir. İşte de böyle.